Sanal oyun dünyasından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün efsane bir videoda daha karşınızdayım. Sevgili olma kulüplerine baskın yapacağım. Hemen şuraya yazalım biz. İnşallah çevrim içi vardır aradıklarımızda. Böyle bir araya tıklayalım. Şuna bir katılalım hemen. Bakalım hiç çevrim içi falan var mı? Değilse hemen çıkacağız bir daha. Hemen şuna istek atalım bakalım. Hemen bir sevgili olalım mı yazdım. Evet, bakalım ne diyecek. Erkek mi kız mı onu da bilmiyorum. Bir yazdım sevgili olalım mı diye. Bakalım ne cevap verecek. Hemen bir kız mısın erkek misin diyelim. Eğer erkek derse ben kızım diyeceğim. Kızım derse de erkek diyeceğim zaten. Tam tersini söyleyeceğim. Trolleyeceğim onu. Kız dedi, bakalım ben de erkek diyorum hemen. Hemen sevgili olalım mı diyeyim bir de. Evet olalım dedi, bakalım. Instagram hesabını isteyeceğim hemen bakalım. Verecek mi? Hemen Instagram hesabını istedim. Aslında şey olsa daha iyiydi. Erkek olsa trollerdik ne güzel. Bakalım kız. Veremem dedi. Bakalım niye diyeceğim. Bakalım ne diyecek. Ben normal erkek sandım ama kız çıktı. Bakalım ne yazacak. Bayağı uzun yazdı. Evet, şu anda bir şey yazdı. Komik bir neden sundu aslında. Hemen bir nereden konuşabiliriz yazacağım. Bakalım ne diyecek.
Hemen yaşını soracağım bu arada. Unuttum hemen yaşını sormaya. Bakalım yaşı kaçmış. Yaşın kaç bu arada yazdım. Ne derse bir yaş büyük söyleyeceğim. Aslında şu an benim yaşım on altı on altı desem büyük olur. on üç diyeceğim ben. Aramızda fazla yaş farkı yok yazdım. Güzel troll, troll oluyor şu an. Hemen efendim yazalım. Bakalım ne yazacaksan bir şey diyeceğim dedi. O da büyük ihtimal telefondan aynı bilgisayardan şey yapıyor. Çünkü telefon annem de demişti. on bir yaş. altıncı sınıfa falan gidiyor. Bakalım ne yazıyor. Biz onu trolleyeceğimiz acaba o mu bizi trolleyecek? Hemen bir yani, tamam. Hemen çıkıp geliyorum. beş dakika sonra diyelim ve çıkalım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bunun devamının gelmesini istiyorsanız e, videoya like atmayı unutmayın. Bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Tabii ki de ona, ona gerçekten de sevgili olmayacağız. Zaten video amacı trollemek. Erkek olsa zaten güzel trolleyecektik. Neyse, video beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.